Bu dağın özelliği Zebil aslında geçmişten anlatılanlara göre darphane olarak değerlendiriyoruz biz burayı. Biliyoruz da öyle söyleniyor. Söylentilere göre bu bölgede altın, gümüş, demir, çelik eritilmek şartıyla darphane yani Zebil mağarasının içerisinde atölyelerin olduğunu, o atölyelerin de sığınakta orada avcılar eşliğinde koruma yani güvenlik şeyleri de var. Kulübe gibi taştan oyulmuş ok delikleri falan var. İçeride büyük ihtimalle kuyumcu dükkanları gibi atölyeler varmıştı. Bu atölyelerde altın işçiliği yapılıyormuştu. Bu su mevsimsel olarak 2 ay gibi bahar aylarında sürekli akıyor. Burayı darphane olarak kullanıldığını biliyoruz. Çocukluğumdan bu yana zaman zaman merak edip girdiğim yer. Zamanla bu su akmasından dolayı deformeler oluyor. Bir kitabesi de var orada. Çok büyük bir anıt olarak bir kitabe var orada. O kitabenin de tabii biz okutamadığımız için sadece fotoğrafını çekiyoruz, kontrol ediyoruz. Ama orasının değerli bir yer olduğunu, köklü bir kavim yaşadığı belli. 2 ay su akıyor ama içerideki yapı şöyle. Su geldiğinde su kurumuş olsa bile içerideki su bitmiyor. Orada bir terazide duruyor. İçeride su hala oluyor. İçeriden gelen su içerideki atölyelerin altından geçiyormuştu. Atölyeler suyun üstündeymişti. Platform üzerinde.
Buranın su akışı 2 ay, ortalama 2 ay akıyor. Burayı görmek isteyen, ben bu bölgede hayvancılıkla uğraştım. Bu bölgeden çok insan da yurt dışından gelenler de gördüm turist olarak. Yurt dışından gelip suyun çıkış noktalarını ziyaret eden, suyun çıkışında biz okuyamıyoruz. Çevresi yok ama kitabesi var. Bu kitabenin açılımını gelip merak edip insanlar var. Yurt dışından gelenler var, böyle yürüyüş, bisikletle, yürüyüşle gelip ziyaret eden insanlar da var.